Bizim PTT eleştirilerimiz aslında kurum tarafından değer atfedilmesi gerekirken fakat PTT AŞ yönetimi, illerdeki idareciler bizi tırnak içinde söyleyeyim cezalandırma yolunu seçiyor. Ne yapıyor? PTT il içinde sendikal mücadeleyi engelleyebilmek için, üye sayımızın artmasını engelleyebilmek için keyfi bir şekilde insanların çocuklarının olup olmamasına bakmadan, kişilerin engelli bir durumu olup olmamasına bakmadan evlerinden 15 kilometre uzağa geçici görevlendirme adı altında hiçbir sıraya uyulmadan keyfi bir şekilde görevlendirme yapılıyor. Şimdi PTT başka ne yapıyor? PTT sürgün ediyor. Bunun kendi dillerinde yer değişikliği olarak ifade ediyorlar ama biz bunun sürgün olduğunu düşünüyoruz ki sürgündür de bu. Düşünebiliyor musunuz? Ben PTT'ye yaptığım eleştirilerden dolayı, siyasal hükümete, iktidara yaptığım eleştirilerden dolayı ben sürgün edildim. İki tane ceza aldım disiplin olarak. Biri maaş kesimi, biri kademe durdurma. Üstelik üçüncü kez cezalandırıldım. 1000 kilometre uzakta bir ulaşımın çok düşük olduğu, çetin iklim şartlarının olduğu bir coğrafyaya sürgün edildim. Şimdi ben niye sürgün edildim? Dedim ki ne idarecilere haksızlık yapmayın, zulüm yapmayın, sendikal ayrımcılık yapmayın, liyakatsizliğe izin vermeyin, kurumun zarara uğratılmasına izin vermeyin. Gelin bu kurumda hep birlikte daha iyi bir kurum yaratmak için çabalayalım. Fakat PTT bunun tam tersini yaptı. Ben şu anda disiplin cezalarından birini mahkemeden benim lehime döndü, kazandık. Diğer cezamız kademe durdurma devam ediyor, yer değişikliği devam ediyor. Fakat bunların da uzun sürmesinin nedeni siyasal rejimin yarattığı durumdan bağımsız değil. Yargının ne durumda olduğunu ben değil, bu ülkede Yargıtay Başkanı'nın söylemesi sanırım bir ironi olsa gerek. Yargıya güvenin %30'lara düştüğünü ifade etmişlerdi. Ve birçok siyasal iktidarın önceki dönemlerdeki siyasal temsilcilerin yaptığı açıklamalar var burada. Mesela bunlardan biri Cemil Çiçek'tir, Bülent Arınç'tır. Yargının ne durumda olmasıyla ilgili. Evet, geç gelen adalet adalet değildir. Ben çalışma barışını ve motivasyonunu bozdum gerekçesiyle sürgün edildim. Fakat buranın dikkate alınmasını önemsiyorum. Benden sonra çalışma barışının, bırakın tırnak içinde söyleyeyim, Ben bozmadım zaten de olumluya gitmesini daha da kötüye gitti. Geçen hafta içerisinde 36 posta dağıtıcısına uyarma ve kınama cezaları verildi. Benden sonra iki tane dağıtıcı sürgün edildi. Biri Nevşehir iline sürgün edildi. Biri bizim üyemizdi. Hatay'a sürgün edildi. Hatay'a sürgün edilen arkadaşımız emekli olmak durumunda kaldı. Çünkü 3 çocuğu vardı. Biri üniversite okudu, ikisi de burada lise okuyordu. Gidip orada ayrı bir yaşam alanı kurması mümkün değildi. Emekli olmak zorunda kaldı. Diğer arkadaşımız, sürgün edilen arkadaşımız evini oraya götürmek zorunda kaldı. Eşi de posta dağıtıcısıydı. Şimdi sorunun kaynağı emekçiler değil. Kesinlikle değil. Bir PTT'de bir vizyoner durum olmaması söz konusu. Yani yaptıkları çalışmaları ortak akıl ile, istişare ile yapmıyorlar. Müzakere ve diyalog ile yapmıyorlar. Yani aklın yolu bir derler ya, olması gereken bütün sendikaları çağırıp ortak bir masa etrafında PTT'yi nasıl daha iyi yere getirebilmekten ziyade malum sendikalarla birlikte hareket ediyorlar. Bu da kurumun getirdiği yer açısından zaten sonuç ortada. Şimdi bu iki malum sendika PTT'ye dair bir tane eleştirisi yok. Bir tane. Şimdi niye eleştiri yapsın ki diyeceksiniz değil mi? Yapmaz, evet yapmaz. Çünkü bugün bu iki sendikanın yöneticileri ya da şube yöneticileri, aktivistleri, işte biri baş müdüre oluyor bir ilde, biri baş müdür yardımcısı oluyor, biri başka bir yere müdür vekaleti oluyor. Bugün Adana'da Ulaşım ve Destekleme Müdür Vekaletine bakan Birlik Haber Şube Başkanı. Düşünebiliyor musunuz? Birçok böyle ihtisas bölümlerinde o sendikaların yöneticileri çalışmakta. Bırakın bunu, bu bir kere ahlaki değil, etik bile değil. Ki bizim yani sorumlu olduğumuz bir de kamu etiği kurulu var. Bir kamu çalışanının uyması gereken kurallar. Şimdi sizce bir sendika başkanının böyle hassas bir yerde müdür vekaletine bakması ki hakkıyla olan bir durum da değil. Hakkıyla olsa yine kabul ederiz. Sınav açılsa başımız gözümüz üstüne. Böyle bir şey de yok. Keyfi bir şekilde kurum bu noktaya geldi. PTT AŞ'ye buradan bir kez daha seslenmek istiyoruz. Sorunun kaynağının PTT emekçileri ve postacılar olmadığının bilinmesini istiyoruz. Asıl problem ortak akılla bir sorun tespitinin yapılmamasıdır. Ortak akıl ile yol alınmamasıdır. Ve Postacı ya da PTT emekçisi sayısı bugün elimizde veriler de var. Dünya, bırakın dünyayı demeyelim de Avrupa ortalamasının kat be kat altından. Bugün mesela Fransa'da, İngiltere'de, Almanya'da ortalama nüfusumuz aynı. Emin olun, emin olun en az İngiltere ile aramızda 5 ya da 6 kat fark var. Bugün bize 42 bin personel varsa toplam postacı sayısı, İngiltere'de 200 bin küsür, işte Almanya, Fransa'da 300 binlerin üzerinde. Şimdi zaten biz bir de kamu hizmeti veriyoruz. Vatandaşa en ücra köylere bile kamu hizmetinin götürülmesi noktasında sorumluluğumuz var. Bu bizim üyesi olduğumuz Dünya Postalar Kurumu'na da dair bir sorun. PTT'nin işte birçok görüşmelerimizde ifade ettiği durum, işte birçok giderimiz personele gidiyor. Hayır, biz böyle düşünmüyoruz. Birçok personelimiz 2017 öncesinde de gidiyordu. Fakat PTT kar ediyordu. Sorun burada personel gideri değil, sorun burada kurumu işin ehline verilmemesiyle ilgili problem var. Biz kurumlarımıza sahip çıkmak istiyoruz. Bu kurumlarda sendikal ayrımcılığa maruz kalmak istemiyoruz. Geçici görevlendirme adı altında, yer değişiklikleri adı altında, işte dağıtıcıların evlerinden çok çok uzak yerlere cihet değişikliğinin keyfi bir şekilde yapılması adı altında sendikal ayrımcılığa uğramıyoruz. Sorunun çözümü sendikal ayrımcılık değildir. Sorunun çözümü eşitliğin, adaletin, liyakatin ve etik değerlerin içselleştirilmiş bir kurumun olması meselesidir. 36 kişiye verilen uyarma ve kınama cezalarının temel nedeni kurumun herhangi bir hukuka dayanmadan, herhangi bir yasalara dayanmadan keyfi bir şekilde belirlediği, işte artık bunu yazılara da döküyorlar maalesef. Daha önceden sözlü ifade ediyorlardı. En az işte 110-120 gönderi yazdınız ki bu 60 gönderiyle başlamıştı. Bugün herkese dağıtıma çıktığınız gün üzerinde 120 gönderi olacak. İşte bu gönderilen %80'ini %90'ını teslim edeceksiniz. İade oranınız çok fazla olmayacak. Evde olmayan vatandaşın evrağı nasıl teslim edecek dağıtıcı? İhbar yapmayacaksınız. Aynı şekilde ihbar nasıl yapılır? Evde kişi yoktur, ulaşamazsın. Bunu ihbar yaparsın en yakın postanelere. Bu gibi durumlardan dolayı insanlar motivasyonu düşürdü. Aslında bugün gelişmiş ülkelerin hafta çalışma saatinin 4 saate 4 güne düşürülmesi tartışılıyorken PTT'nin daha fazla çalışma üzerinden verim alması yani çok ciddi bir paradokstur. Bundan bir an önce vazgeçilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Tam da PTT Genel Müdürlüğü'ne, PTT AŞ buradan net bir talebimiz şudur.
Çalışma veriminin ve motivasyonunun artmasını istiyor isek hep birlikte, ki istiyoruz biz, bunun yolu kontrolörlerin, idarecilerin, baş müdürlüklerin çalışan emekçilere yer yer hakaret edici, yer yer saygın olmayan üsluplarıyla yaklaşmaları değil, bilakis saygın olan, değerlilik hissettiren ve onları onore eden bir davranıştır, tutumdur.